Sürtünmesiz yatay düzlemde hareketsiz tutulan noktasal M cismi serbest bırakıldığında üzerine uygulanan aynı düzlemdeki dört kuvvetin etkisiyle şekil birdeki O P yönünde hareket ediyor. Kuvvetlerden üçü şekil birdeki F bir, F iki, F üçtür. Buna göre M cismini etki eden dördüncü kuvvet şekil ikide verilenlerden hangisi olabilir? Şimdi F bir e, artı F iki artı F üçü bulalım. Bakın F birin ucuna F ikiyi ekledim. Sonra F üç ekledim. Bileşke kuvvet şekildeki gibi olur. Bakın üç kuvvetin bileşkesi. E, P doğrultusunda hareket etmesi için bakın buna e, öyle bir kuvvet ekleyeceğim ki e, P'nin doğrultusu bir noktada bitecek. E, beş olabilir mi? Olamaz. beşi eklersem bakın burada biter. dört olabilir mi? Olamaz. üç olabilir mi? Olamaz. iki bakın burada da bitecektir. iki de olamaz. E, biri eklersem bakın bu noktada bitecek. Dolayısıyla e, bileşke kuvvet şekildeki gibi P doğrultusunda hareket, yani O P yönünde hareket edecektir. Doğru cevap A seçeneği olur.